Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sibel. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün illüzyon olduğunu düşündüğümüz en gerçekçi pastalara bakacağız. Kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz hangi pasta gerçek, hangi pasta yalan bunu öğrenelim. Şimdi bunların hangisinin pasta, hangisinin sahte olduğunu bulmaya çalışacağız. Bence bu sahtedir. Evet. Belli ama o kadar gerçekçi duruyor ki gerçekten. Gerçekten gerçekten harbi çok gerçekçi yani. Muhteşemsiniz ya. Bu ise portakal mı yoksa portakal görünümlü bir kek mi? Portakaldır ya. Çünkü portakala benziyor yani. Portakal mısın? 2'de 2 gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz yani. Gidiyoruz yani, bilemiyorum. Bu kek midir yoksa gerçek midir? Gerçeğe aşırı benziyor ama kek. Belli çünkü. Evet. Yes yes yes. 3'te 3. Yalnız canım da çekmedi değil ha. Ne kadar güzel görünüyor. Kek mi? Kek deme ne olur. <gasps> Oh, doğru bildik ama gerçekten doğru bilmek istememiştim şu an. Sabun. Gerçektir ya. Evet, gerçekmiş. Şükür ya Rabbim, artık gözlerimize inanabileceğiz ya. Ne yapıyoruz? Kahve. Gerçek mi yoksa kek mi? Ama o kadar gerçekçi duruyordu ki nasıl kek ya? Bu da deli gibi gerçekçi duruyor şu an. Aa, inanılmaz. Gerçektir bu. Gerçektir değil mi? Karpuz. Kek mi? Kek mi o, gerçek mi? Anlamadım ki. <laughs> Nasıl bir karpuzdu o ya? Karpuzun içindeki suyu şırıngayla çekmişler. Karpuzun karpuzluğu kalmamış ki. <laughs> Kek mi yoksa fake mi? Kek mi? Kek deme. Kek mi bu ya? Ne oluyor şimdi? Kek ya. Gerçek. Ama arkasına kesin kek koydu. Önüne de gerçek saati koydu. Bizi kandırdılar. Şu an gerçekten kandırıldığımı hissettim ya. Kötü bir his geldi şuraya. Sizce bu patlıcan kek mi yoksa gerçek mi? Yorumlara yazın. Bence gerçek ya. Gerçektir bu. Ucunda sapı falan var. Gerçek. O kadar gerçekçi duruyor ki. Kek deme ne olur. Ne olur gerçekte ya. <laughs> Şaka mı ya? İnanılmaz. Muhteşem. Bunlar nasıl yetenekler? Gerçekten neler görüyoruz biz? Bu incir gerçek mi yoksa bir kek mi? Gerçektir ya bu. Yok. Keki hiç benzemiyor. Gerçek, gerçek. Gerçek, gerçek. Heh, yorumlara yazın. Sizce ne? Gerçek ya. Gerçek şükür. <laughs> Şükür, gerçekten şükür ya. Bu diş macunu gerçek mi yoksa kek mi? Hadi bakalım. Gerçek ya. Bunun içinde eğer gerçekten kek varsa tokat atacağım kendime. <laughs> Gerçekten atacağım. Şükür. Tokattan kurtuldu bu yanaklar. Bu meyveler kek mi yoksa değil mi? Gerçektir ya. Bu kek değildir ya. Değil mi? O kadar gerçekçi duruyor ki. Kek miymiş? Ciddi olamazsın. Ama ya? Bu nedir? Hii, o kadar gerçekçi duruyor ki. Meyve yiyorsun ama kek tadı geliyor. Yalnız bunun kadar da muhteşem bir şey var mı? Bence çok güzel. <laughs> Ben kek yemeyi çok severim. Gerçekten muhteşem bir şeymiş bu. Bu Hindistan cevizi sütü. Gerçek mi yoksa kek mi? Gerçektir. Ne olur gerçek olsun ya. Gerçektir ya. Gerçek. Değil mi?
Gerçek. Doğru bildiniz mi? Yorumlara yazın. Bu maske gerçek mi yoksa kek mi? Gerçektir. Abi gerçektir yani, değil mi? Heh. Şükür, tamam. Bu da gerçek, şükür ya. Ama bu kesin, kesin kek. Evet. Hissettim ya. Turşudan kek yaptığınızı söylemeyin lütfen. Lütfen bana turşudan kek yaptığınızı söylemeyin ya. Görmez olaydı bu gözler ya. Uf, çok kötü. Bu domates gerçek mi yoksa kek mi? O kadar gerçekçi duruyor ki ne olur kek olduğunu söyleme. Kek miymiş? İnanılmaz. Tamam, bu gerçek olanı. Ama diğeri de o kadar çok gerçekçi duruyordu ki. Ne diyeceğimi şaşırdım ya. Bu beyinle oyun oynanılıyor. Gerçekten bu gözlerle oyun oynanılıyor şu an. Soğan gerçek mi yoksa kek mi? Ne? <laughs> Ay, böyle bir keki yemezdim ben. Neden böyle bir şey yaptınız? Bu nedir? Bir havuç mu? Havuç da değil. Ne acaba? Bu tatlı patates falan mı? Ne olduğunu algılayamadım. Kek olduğunu söyleme ya. Şaka mısınız ya siz? Gerçeklerinin arasına keki koymuşlar ama hiçbirinin diğerinden bir farkı yoktu. İnanılmaz. Gerçekten aldatıldığımı düşünüyorum şu an. Normal mi? Siz de düşündünüz mü? Ben aldatıldığımı düşünüyorum. Ya marul ya kek marul. Bence kek marul ama gerçekçi de çok duruyor ya. Normalmiş. <laughs> Artık beynimin gerçek algısını yitirdiğim için neyin gerçek neyin normal olduğunu algılayamama durumuna geldim, evet. Bu portakallar gerçekten çok gerçekçi duruyor. <laughs> Lütfen kek olduklarını söylemeyin bana ya. Kesiyoruz. Evet. Kek mi çıktı? Gözlerimize bile güvenemeyeceksek kime güvenelim biz? Ha? Ha. Bir göz kremi gerçek mi yoksa kek mi? Gerçektir. Evet. Kek mi? Kek miydi o? Kek mi yoksa gerçek mi bu ayakkabı? Gerçek. Evet, ayakkabıyı da kesmen çok iyi oldu ya. Gerçekten. O zaman size bir soru. Telefonum gerçek mi yoksa bir kek mi? Sizce? Görüyorsunuz efendim. Bakıyorsunuz. Gerçek mi? Gerçek. Kek gerçek bir kek mi yoksa değil mi? Kek kektir yani ya. Değil mi? Evet. Oy, San Sebastian cheesecake de vallahi çok severim ha, canım çekti. Kocaman bir taco görüyoruz şu an. Gerçek mi? Takonun içine kek mi yaptınız? Neden bunu gördük peki? Evet. Çok değişik gerçekten. İstiridye gerçek mi yoksa bir pasta mı? Gerçek mi ya bu? Ben algılayamadım ki. Hiç hayatımda istiridye de görmedim. Kek gibi ama bilemedim de ya. Sizce neydi o? Kek miydi, gerçek miydi? Anlam veremedim ben. Bir PlayStation gerçek mi yoksa kek mi? Kek. Belli. Bariz ortada yani, evet. Kes bakalım. Hadi göster gücünü. Sonunda bu gözler gerçekten görmeye başladı. <laughs> Doğum günü pastası gerçek mi yoksa değil mi? Happy birthday to Çok üzücü ne? Bilgisayardan pasta mı yaptınız ya? Bu şekerler gerçek mi yoksa kek mi? Gerçektir ya. Değil mi? Gerçeğe benziyor. Gerçeksin. Kek olduğunu söyleme lütfen. Ne güzelmiş yalnız. O üzerine döktüğün kalpliler de çok güzel. Evet. Bu kahve gerçek değil, kek. Evet belli, bariz ortada. Ama çok gerçekçi. Bu Game Boy gerçek mi yoksa kek mi? Kek. Kek değil mi? Ama o kadar gerçekçi duruyor ki. Ama ben kek olduğunu algılayabiliyorum yani. Siz de algıladınız değil mi? Kek bu. Hadi bakalım kes bakalım. Kek. Evet. Kek kek gördük, kek yiyemiyoruz şimdi, hiç oldum ama böyle. Peynirli bir Cheetos, gerçekten bayılırım <laughs> peynirli Cheetos'a. Gerçek mi? Gerçek bu ya. Kek değil bu, gerçek. <laughs> Gölgeleri bile var. Kek bu, kek. Ya ne keki? Gerçek. Ne diyeceğimi de şaşırdım ya. Evet, şükür gerçek. Mac and cheese. Evet, peynirli makarnamız var. Gerçek mi? Gerçek değil mi? Bence gerçek. Kek mi bu? <laughs> Şaka mısınız? Kek mi? Bu hamburger gerçek mi yoksa kek mi? Ne sizce? Kek mi? Kek, kektir kesin. Net kek. Evet. Keksin. Evet. Bu ne ya? <laughs> Ne yaptınız köpek? O kadar gerçekçi duruyor ki. Köpeğin kafasını, gözünü, burnunu, her yerini kestin vücudunu. Aa, ben bunu yemeye kıyamam. Yazık, çok üzülürüm gerçekten. Bu McDonald's Whopper menülerinden hangisi gerçek, hangisi kek? Bakıyoruz. Sağ mı sol mu? Sağdaki kek. Kesin ya. Sağdaki kek ya. Susamlarından anladım. Bence sağdaki kek. Soldaki de gerçek. Hadi bakalım. Göster hadi. Ay çok heyecanlandım. Hadi. Hadi hadi. Evet. Soldaki gerçekmiş, sağdaki kek. Şimdi keki kes. Aa, kek de değilmiş ki. <laughs> Bu tuvalet kağıdı kek mi yoksa gerçek mi? Yani tuvalet kağıdı görünümlü bir kek yemek istemezdim. Bence gerçek olmalı. Lütfen gerçek olsun ya. Gerçek. Teşekkürler. Nike Air Jordan ayakkabımız gerçek mi yoksa fake mi? Yalnız bayağı gerçekçi duruyor ama kek belli. Evet, kek değil mi? Çok iyi ama ya. Bu içinde su olan bardağımız kek mi gerçek mi? Kek miymiş? <sighs> Şaka mı? İnanılmaz şeffaflık kek yapmışlar ya. Bu domates çorbası konservesi gerçek mi kek mi? Görüyoruz kek. Değil mi? Kek, evet. Evet, kek. Bu metal demlik gerçek mi yoksa kek mi? Kek mi? İnanılmaz. O kadar gerçekçi duruyor ki. Ya işte yine en zorlu sorular geldi ya. Hangisi kek, hangisi gerçek? Sağ taraftaki gerçek, sol taraftaki kek, değil mi? Resim de olabilir şimdi, bilemiyorum. Sağ taraftaki gerçek ama. Evet. Süt döküyoruz. Gerçek miymiş? Ne kekmiş ne şeymiş, kandırdınız bizi ya. Bu zil. Ding dang dong, okul zili gerçek mi yoksa kek mi? Gerçek değil mi? Kek mi? Ne görüyoruz ya biz? Kek miymiş? Gerçekten neyin doğru neyin yanlış olacağını algılayamıyorum artık.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün illüzyon olduğunu düşündüğümüz gerçek mi yoksa kek mi oyununu oynadık. Gerçekten neye inanacağımı şaşırdım ya. Aklım ve gözlerim benimle oyun oynadı. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.